Şöyle annemgil geçti arkadaşlar bu tarafa zeytin sulamaya da ben de şöyle eşimin babasından düşen yer var. O zeytinlere bakayım dedim. Hiç sulamadık biz burayı bu sene. Şuraya kadar şey su geliyor ama sulamadık bu sene. Bu taraf çok yanmamış da şu aşağı taraf çok yanmış. Ağaçlar cayır cayır yanmış resmen. Şurası şöyle bakın, burası çok yanmamış. Zeytinler güzel de ama aşağı tarafı çok yanmış. Şurada e, bahçeye kadar suyumuz geliyor. Biraz önceki çektiğim kuyudan buraya bahçeye kadar geliyor arkadaşlar şu. Bir tane de ileride var. Bir tane daha ileride var. Şu derenin öbür tarafındaki yer de çok kurumuş ağaçlar. Yani şurası gibi yanmış. Bakın bu mesela yeni ağaçmış. Cayır cayır yanmış yani, bakın ağacından belli. Sulanması lazım. Neyse bakalım, ben bir gideyim. Annem gelin oraya. Suyu açtık biz de. Sıcak kızdı. Tam sıcaklar başladı yani şu an. Biraz daha erken gelelim dedik de erken gelemedik. Ay. Korktum da kertenkeleymiş. Video çekeceğim diye yılanın üzerine falan basarım da. <laughs> Neyse önüme bakayım. Buraya da yeni ağaçlar dikilmiş. Bakın burası da. Yine bizim e, köyden komşunun. Şurası da amcamgilin. Şu kısımda. Eşimin amcası oluyor. Benim de teyzem oluyor. Onların. Şu, evet, babamgil de oradalar. Ay kıyafetim her yerim pis ot oldu ya. Şalvarım. Neyse oturunca ayıtlarım. Şimdi zaten burada bir şey yapmayacağız. Annem de gelmişler. Sadece suyu damlama zeytinlerin dibine akıyor mu, tıkanan yer var mı? Ona bakacağız zaten. Gelmiş mi anne su?
Gelmiş annem akıyor.
Ha, bizim şu şey ne o? O derenin kenarları yanmış cayır cayır anne de. O kenarları iyiydi.
Yanlış.
O dere kenarları yanmış.
Herkes köyden akıyor.
Ha, yanmış, muhakkak yanacak.
Yanmayan yok. Baksana üstüne de yanmış. Daha bir suladık onu sen bak.
Hiç mi?
Ha.
Ha, bak bu bile susamış.
Hı. Çok anam bu sene.
Ha, bunlar da susamış. Buruşmuş baksana.
Bu sene direkt yağa gidecek.
Ha, buruşmuşlar.
Morardım zeytinin tatlısı açıldı mı? İrem tut.
İlla su istiyor.
İrem toplayıp getireceğim. Kırılmaz yeri. Bu sene dayanmaz. Çok dalı kırılır buna.
Aha.
Baksana şuna.
Nere dayasın?
Maşallah. Tutma bu sene dayamaz bu sene. Yağ da uygun olur arkadaşlar. Şöyle. Yani zeytinin verimi çok oldu muydu? Küçük oluyor. O da olduğu gibi yağa gidiyor. Baksanıza. Kilit gibi tutmuş. Evet. Yani bu sene tam zeytin senesi ama yağa gidecek. Çoğunlukla yağa gider. Ufaklı olur yani zeytin. Herhalde damlamayı üçer sıra üçer sıra suluyoruz arkadaşlar bu şeyi, damlamayı. Ya her yer pis ot ya. Bir üzerime battırdım. Şu an bacaklarım falan diken gibi batıyor. Şu geride çok fazla varmış. Öf. Sıcak sıcak.
Benzin al gel de var.
Tamam bakayım baba saate. Şu arkadaki ne bakar mısınız? Hele şemsiye gibi aşağıya yıkılıp gider. Maşallah. Dallarını dayamayacak zeytin. Bakın şu şekilde damlamaları da göstereyim size. Şöyle şuradan damlama da şu şekilde akıyor. Bir tane de öbür ucunda var. Şurada var. İki yerden akıyorlar artık. Şöyle bir, birer saat iki arık iki arık böyle sulayacağız bu zeytinleri. Yani sulayacağız değil, kendi sulanıyor artık. Kendi sulanıyor artık da. Kaç senedir ablam da şey kabak dikiyordu burayı arkadaşlar arasına.
Kendi
Hiç sulanmıyordu. Damlamayı hiç kullanılmadıydı. iki yüz sene oldu alınalı. Ablam kabak diktiğinden buraya suya gerek kalmıyordu yani sulamaya. Zeytinler de güzel oluyordu.
Maşallah baksana.
Bu sene de yine güzel de çok sık tutuk bu sene.
Çok tutuk. Hep yağa gider bunlar.
Bu sene yağa gidecek hep zeytinler.
Bu sene buradan belki bir iki ton yağ olacak.
Ha.
Allah Cenab-ı Allah ne derse olsun anam be. Sağlık.
Öyle, öyle, öyle.
Allah'ım sağlık ver Allah'ım.
Öyle, öyle. Sağlık olduktan sonra hepsi oluyor.
Ha, her şey olur, her şey olur.
Sağlık, huzur.
Ha, bir birer fidandan diktik bak biz bunu.
Aynen.
Ee, on üç, on üç sene oldu mu gari Fatma Nur kaç yaşında?
İşte Fatma Nur on üç. on üç tabii. on üç, on üç buçuk sene oldu.
E, on üç sene oldu bak bu ağaçları dikeli. on üç senedir maşallah bak.
on üç yaşında.
Ha. Hele gari ne var yangın da öyle.
Tabii.
Bir de erimeye başladım bunlar şöyle elma gibi olurdu.
Ama bir de suladın mıydı?
Bu sene çok tutmuş bu sene.
Hmm.
Yapacağımız yok annem. Götürürüz yağı.
Öyle.
İnsan buluruz o zaman. Sıyırdığımızla götürürüz.
Öyle öyle.
Geçsin.
Toplamayı da baş olmayacak maşallah bunlar da sıyırmayla.
Baban geçsin maşallah.
Burası iki bahçe arkadaşlar. Burası da Aile teyzemgilin, bu borudan bu tarafta.
Bu zaten o on beş dönümü de zaten annem paylaştık.
Onların zeytini de güzel.
Yarısı onun oldu, yarısı bizim oldu.
Ha, on beş dönümmüş burası.
Ha.
Yarısı annemgilin, yarısı teyzemgilin işte.
Onun için
Şöyle. Teyzemin de meyvelerini göstereyim size.
her şeyi diker önce.
İnciri falan vardı ama öbür tarafta kaldı.
Erik domatesi dikmiş ortada.
Evet. Bak teyzem ne bulursa diker. Bak bak bak. Şuraya erik domatesi bulmuş.
Pakliyi bile erken yetiştirerek sonra dikmiş onu.
Erik domatesi dikmiş mesela.
Sonra dikmiş herhalde.
Şu limon muymuş, portakal mı?
Bak yeni sulamışlar daha.
Dibinde kayısı var. Onu bir yere aktaracaktır o. İkisi belki çıktıysa.
Evet. Öyle. Onun bahçesi buradır.
Ha. Hmm. Şu kenarlara falan bakın şöyle şey dikmiş.
Kuyu tem dere temizlenişle kürek yemişi. Hamma dikmişler. O
Hamması var, kayısısı var, asması var, inciri var, narı var, frenk yemişi var gördüğüm kadarıyla şu an bu tarafta.
hepsi vardır. Üzümünde üzüm yok mu asmasında?
Ha.
Baksana.
Kim bilir. Başkasının ağacından almam ama teyzemin ağacından alırım varsa.
Ben de alırım anam. Onunkundan alırım.
Ha.
Öte yandan da var mı?
O yüzden hiç birbirimize şey yapmayız. Hı hı.
Yemiştir zaten bir
Başkasının ağacından almam da. Aile teyzemin ağacından alırım yani.
Var mı?
Ama yok.
Allah yemiştir.
Aha, yok yok anne. Olmamış. Daha zaten ağacı da küçük.
Sakızla aldırmışlar ne güzel yarın olur.
De bakmışlar yani.
Ee, öyle her şey dikerler maşallah.
Bakmışlar. Şu arkası da dere. Daha önceki videolarımda göstermiştim.
Bir de damlamayı etmende
Bak şu karşıda falan frenk yemişler. Her yer işte frenk yemiş olmuş. Yiyen içen olmuyor buralarda.
çok olur, çok olur.
Ama başkasının. Başkasının alınmaz. Teyzem de atmış burayı. Annem de atmış o tarafa kenara, derenin kenarına şu şekilde de. Frenk yemişi derler. Bizde kürek yemişi diyorlar genelde de kürek yemişi diyebiliriz biz. Sosyetik ismi frenk yemişi oluyor herhalde. Teyzem de dikmiş buralara. Öbür tarafta da var herhalde teyzem. Anne o tarafta var mı teyzemin frenk yemişi?
Zerre çoktur öyle yamaçları ya şey köklen.
Eğer anneannemin orada yoksa teyzeminkinden toplarım bak.
Ha, bak.
Gerçi kocanamın orada da oluyor. Anneanneminkinden alırım ben. Onun kürek yemişi çok lezzetli oluyor da. Bulursam anneanneminkinden alacağım. <laughs> Bakayım bir var mı? Teyzemin de oluyordu frenk yemişi. Şöyle göstereyim. Şuralardan şöyle var o bir tarafa kadar ama önce daha büyüktü burası. Demek ki kepçe gelince ee, kesilmiş demek ki. Burası önce komple kürek yemiş oluyordu. Çok oluyordu. Var yani kürek yemişleri de var hatta. Yeni olmaya başlamış. O zaman anneannemin kürek yemişi de olmuştur. Belki akşam üzere bir dolaşırım. Tabii anneanneciğim de vefat etti arkadaşlar biz. İşte evi duruyor hala. Evi bahçesi duruyor, bölüşülmedi. Bölüşülmedi. Bölüşülene kadar da <laughs> anneannemizin e, frenk yemişlerini kim denk gelirse yer yani. Herkes yer.
Biz de alışkınız. Lezzeti çok güzel oluyor. Çok severim ben babaannem, anneannemin kürek yemişlerini.
Ne baksana güzel badem.
Ha. E çırpalım dökülüp gidecek buradan hiç.
Alalım ben. Alalım anam. Kim neresi yolur gider.
Ha.
Ona baksana.
Ha, baksanız arkadaşlar. Dün de dün de toplamıştık biraz.
Ha, bak yüzünde de var. İşte geldim mi köye?
Ha, bademler olmuş şöyle. Köye geldin mi azıcık ondan azıcık bundan derken.
İhtiyacı görüp geleceğim bak.
Ha, aynen.
Değil mi? Ona bak.
Toplayalım şunları biz.
Ha, baksana.
Şey getirip geleyim anne de. Dur.
Ha, bir şeye sardıydım ben ya.
Toplayalım.
Şunda muşammayı alalım da.
Şöyle yukarıyı da göstereyim ağacı.
Ha, baksana.
Şu şekilde.
Kestiydik çoğu yerini zeytin üstüne geliyordu.
Kesmiş babam bunu da zeytinin üzerine geliyor diyor. Aslında alttan kökten kesecekti. Dedik baba her yer zeytin nasıl olsa elleme dursun badem de olsun dedik.
Yorulmasa kökledim şeyde onu. Burada da çoğu anam.
Ha.
Üç tane kökletti orada.
Şu kenarda da var, şurada da var badem şu kenarda. Hani zeytinleri sıkmasın diye babam kökletecekti. Baba o da lazım dedik, <laughs> kesme.
Onun, onda da bir erik var. Maşallah yeşil eriymiş.
Aa, onda.
Çok güzeldi. Ondan ha, ondan anam bir yere aşılattıracağım bu sene nasip olursa.
O şey erikti, evet yedik hatta o zaman ya. Hmm, onun cinsi çok güzelmiş.
Cinsi güzelmiş.
Hmm.
Aldık bir evin yanında öyle demiş.
Armut, erik, badem şu sırada ne varsa dikmiş annemle babam da.
Ha, baksana çay gari su bitmiş bak o algın çay bitti.
Hmm, derenin suyu kalmamış artık.
Ha.
Evet.
Geldiğimizde o zaman her yer akıyor.
O zaman çağlar gibi akıyordu baharın geldiğimizde.
Ha, baksana kürek yemiş.
İşte dereden su taşıdık da sizinle beraber ağaçları falan sulamıştık hatta gülnap dikmiştik.
Ha, kürek yemiş bak.
Belki gülnap kurulmuştur belki. Biraz sonra dolanayım uç tarafta.
O durur herhalde anam, o durur.
Gülnap dikmiştik ya.
O olmaz.
Ha?
Bak orada kalmışım işte.
Şunlar da annemin kürek yemişleri şuralara dikmiş. Hatta kürek yemişi tutacağız diye çalışıyorlar onlar da.
Olur olur anam onlar görürsün bir sen öyle olur.
Olurlar. Olur olur.
Baksana kaç tane var olsa bunlar yüklenecek kalır bura.
Şu dereye bakın. Hmm.
Baksana çayın güzel oldu. Ha, ha evet kurumuş.
Akarken güzel de şimdi kurumuş gar çorak olmuş.
Çuvallarda ne var?
Hmm.
Var bir şeyler olmuş tabii.
Ne, ne var orada, sebze desen sebze değil.
Şey, hmm, burası.
Soğan mı dikili yoksa? Soğan mı falan varsa.
Hmm, burası şey ya.
Orada orada pırasa mırasa vardı önce herhalde değil mi?
Burası. Belki Fransa'nın ucu mu diyorsun? Ha, ucuysa tohumunu alalım diye atmışlar çuvallara.
Pırasanın ucu bence. Ha, olabilir.
Tohumunu alacak.
Hmm. Komşuların o karşı taraf pırasaydı da.
Ha. Ha. Yetiştirecek. Gördüm işte.
Armudunuz armut var mı?
Armutun yok herhalde hanım şey olmuş.
<laughs> Tutmamış mı da?
Var da armutun yeni.
<laughs> Babam ne bulursa aşılamış. Burada bademe. Bademe mi aşılayık anne, armudu kendi mi çıktı ya?
Eğer kendi ağacına kendi değil.
Ha, kendi ağacına çakal armut çıkmış böyle.
Aşıladı.
Şöyle.
Şu e, aşısını yapmış babam bunun.
Ama işte ona aslında su gelmiyor.
Arkasına aşı armut yapmış.
Bir de ona da gelse su iyi olacakmış.
Hmm.
Değil mi?
İşte bir damlama da ona çekilse olacakmışmış anne.
Ya öyle buradan deli bir sisen olacakmış.
Ha.
Ya neyse gari.
Hmm.
Çok yanmamış anam o.
Olabilir aslında. Şöyle gelip de.
Burada armut tutmuştu. Külçesine kurudu. Öyle olmasa ne burada da vardı o kurudu.
Öyle mi? Ha, susuz olunca mı acaba?
Kurumasa bunca yeter şöyle de.
Hmm.
Neyse bir de Allah'ın diyecek kesin bunun etrafından diye.
Hmm.
O da yemiş geldi gitti.
Değil mi?
Tadını yemiş.
Aynen. Zeytin her yer zeytin ama buraya geldik miydi arkadaşlar?
Nasıl?
Bu da erikti.
Maşallah. Yeşil erik.
Bu şey eriği. Neydi o yeşil erik?
Çatır çatır. Çatır çatır.
Neydi o kütür kütür ne eriği diyorlardı ona?
Yenip bakan yeşil erik bu.
İşte cinsini unuttum.
Can eriği.
Ha, can eriği. Geldik miydi başına bakıyoruz. Geldik miydi başına bakıyoruz.
Bu zeytinleri de Allah'ın hep aldıracağım bu sene.
<gasps>
Böyle aldıracağım. Meydana çıkarttıracağım bunu.
Aynen aynen. Her yer zeytin.
Böyle anam yemezse iyi oluyor bunu. Gelen giden iyi.
Ha. Ha.
Kendim yemezdim bak ben bile yedim bu sene.
Hı hı. Ama pek güzeldi.
Çünkü yedik sıra yendi.
Sulu suluydu böyle. İçimiz yandı da böyle.
Öyle oldu ne?
Bunlar çok susamış bu haşlar anne. Baksana çatır çatır yanmış.
Yanlış işte. Birini Antalya'ya dedi babam ya. Böyle birini gibi oraya. Bunlar akar. Çok akmıyor anam. Çok akmıyor su. Kaç tane sıra hindi? Bir, iki, üç, dört sıra oldu.
Şu an iki üç taneye gidiyor herhalde. Dört sıra mı oluyor?
O da olursa dörtün kenarı açmamışım. Şimdi yakında açtım yanlışını.
E o zaman bir ikisini o taraftan düşürelim.
Ne bileyim ben. Baksana.
Endek çok azı geliyor anne.
Bir saat aksa bunlar gibi aşağı aşağı gidiyor.
Şu tıkanmış. Az akıyor bundan.
Birine az diyor su diyor ama.
Çeviremedim tek elle ama. Evet açtım. Şöyle yine bunu şöyle hafiften ucuna katayım. Damlama olsun diyeceğim. Evet. Azıcık da oturalım dedik. Gari çok çalıştık. <laughs>
Anam burada bir iş yapmıyoruz zaten. İşte böyle çalıştırıyoruz.
Çok çalıştık. Suyu çalıştırıyoruz, bakıyoruz damlamalar dibine akıyorsa.
Otur.
Artık zeytinlerin dibini bekliyoruz, oturuyoruz da. <laughs>
Saatine, üç sırasına salıyoruz. O bir saatte oldu mu ötekini atlatıyoruz.
Aynen. Şimdi
Hani ondan rahatlık oluyor da yalı salma su kadar iyi almıyor suyu. Biz bunlara önce salma suyu ederdik. Bir saldık mı böyle ingiler giderdi.
hmm.
Zeytin de olurdu. Ama onu yapamıyoruz. Annem bu üzümden yiyelim, bu üzüm işte şeyin getirdiğin kadın yiyor.
Bakayım. Şimdi mor üzümmüş herhalde.
Çıtır çıtır da su dökeyim.
Antalya'nın mor üzümü. Yıkanık değil mi?
Hı hı, şimdi dökersem dedim eşir diye. Maşallah nasıldır öyle.
Hmm, çok güzelmiş.
İşte oraya evin yanına diktiğim ufak şey bundan da.
Tamam.
Bu sene sulamamışım fazla. Su yerinde hiç durmadı. Maşallah. Şuna bak.
Hmm. Ver. Ver tutun da
İyi. Tamam ben dökeyim gari. Ha.
Tutuyorum dök. Tamam.
Mor üzüm. Bunun şeyini alsaydın anne.
Açık.
Hmm.
Ha. İşte bundan diktim annem, o evin yanındaki bundan oraya yeni diktim asma.
Açık seni çekiyor şu anda. Öyle.
Böyle bir olsa oturtma etsem bana yeter artar o bize.
Hmm, çıtır çıtır. Hmm.
Baksana çok güzel, çıtır çıtır. Hı. Geldin mi ne varsa getiriyorsun işte burada. Canın sıkılıyor, oturuyoruz. Ne yapalım anne, o üzümde de şöyle.
Aynen.
Maşallah çok güzel. Baksana. Yemesi güzel.
Pek güzelmiş. Cayır cayır içime cassız diye gitti valla.
Hı.
Şu payamları da kırayım. Biraz çırptık dibine de dibinden toplayacağız şimdi payamlarla.
Alıp amanım.
Bizde payam denir. Sosyetik adıyla badem denir.
Öyle.
Vereyim mi anne?
Hı hı. Uyumayacağım ben.
Cırcır böcekleri başladı.
Sıcak.
Hmm. Bazen ile video çektim miydi kendi sesimi falan al, anlayamıyorum bak.
Bak başladılar gördün mü?
Yakından başladı.
Haberler oldu.
Aynen.
Onlar da canlaşıyor ya orada.
Tabii canım.
Öyle.
Allah'ın yarattığı kullar şeyler işte.
Hı.
Varlıklar hepimiz öyleyiz.
Öyle.
Hepimiz. Her varlığı bir nedensiz yaratmayık. Muhakkak. Bir yaşama nedeni vardır muhakkak.
Allah'ım Cenab-ı Allah'ım Cenab-ı Anam bu virüs şeyi milletten bir gitse. Çok canlar gitti.
iki bin on bire kadar zor anne bir senede.
Daha çoğalacağını düşünüyorlar.
Ha. Kışın çoğalacakmış.
Hı. Düğüne gidemiyoruz, bayrama gidemiyoruz. Biz bir yere korkumuzdan gidemiyoruz.
Çok özledik düğünleri falan da ya.
Doğru. Gidemiyoruz Allah.
<laughs> Gideydik de acık kurtlağımızı bir dökeydik. <laughs>
Yeni oldu düğün gitti. Biz az geri durduk. Zaten çalgıcı da hoparlörle öyle söylüyor.
Karışmayın zaten.
Mesafenizi geri tutun, maskelerinizi çıkarma.
Hı.
Böyle durdum adam evvel onu konuşuyor. Mesafenizi geri.
Mesafeyi koruyacaksın, maskeyi de çıkarmayacaksın. Düğünde olsa maskeyi çıkarmayacaksın aslında.
Öyle.
Genci yaşlısı.
Öyle.